Yeter. Allah cezanızı verecek, yeter. Güzel miydi?
Abi bir dakika. Açın abilerin sesini.
Bir dakika. Evet, buyurun Ahmet Efendi.
Kardeş on seneden beri ne aç bıraktın bizi. Evleri yerleri sattık. Madem okuyorsun niye okumuyorsun lan? Niye okumuyorsun? on senedir borç içindeyiz.
Bak. Sürün ne oğlum, sürün, sürün. Sürünesin diye söylemedim.
Olsun görün Allah var yukarıda.
Provada ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki kardeşim ayıp olmuyorum yani on senedir bizi kapıda beklettin, çalıştırmadın. Soruyorsun. Niye söylemedin abi? Alacaklar kapıda bekliyor. İş mi bu yani sen yaptın? Lan benim başım üstüne, başım üstüne ne diyorsun?
Başın var olsun.
Sen, senin borçların benim borçlarım. Değilse şerefsizim bak. Bunu burada söylemiyorum ha. Ahmet Efendi.
Dede Allah razı olsun. Şüphemiz yok.
Oğlum mikrofonu kaldır, eğilme ikide bir.
Abi boyun boyum uzun, boyum uzun.
<laughs> Göbekten eğilemiyorsun, göbekten. <laughs>
Bir sponsor buldu, ameliyat ettir beni. Göbek ameliyatı.
Ben sizin babanızım.
Olur.
Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.